Selman Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Halkımızda birçoğunda merak var ama de endişe var tabii ki, her zaman bir şüphe taşıyorlar. on yıla kadar halkın çoğunda astrolojiyle ilgili böyle faldır, günlük burç yorumları. İşin bilim kısmını, ilim kısmını kimse bilmiyor. Astrologlar özellikle bu iki bin yirmi yılında yaşadığımız süreçleri de gayet iyi tahmin ettiler. Sizin de çok iyi tespitleriniz vardı, çok isabetli tespitleriniz vardı. Hatta bir kısmını söylemediğinizi de gördüm ben. Salgınla alakalı okulların kapanacağını, hastaneyle ilgili durumların olacağını falan söylemiştiniz ama ne olduğu tabii tam olarak belli değil. Bunlar nasıl oluyor? Öncelikle bir astroloji nedir? Onlara bir anlatsak.
Soruları çok seviyorum çünkü böyle toplu da bir cevap verilmiş oluyor. Çünkü astrolojinin bilindiğinin aksine ilahi bir tarafı da var. Yani insanlar bunu ne kadar dinden, inançtan ayrı tutsalar da astroloğun çok önemli göksel sorumlulukları var.
Tabii, tabii.
Ben de bir sabah kalkıp evet, ay astrolojide ne güzel bir şey, bir içine gireyim bakayım astrolog olayım diye girmedim bu işe. Başıma türlü türlü şeyler geldi. Numeroloji öğrendim. Numerolojide de çok önemli bilgiler edindim. Bir kitap yazdım adeta hesap yaparak. Yazdım, çizdim, hesapladım ve sonuçta dedim ki kardeşim bu hayatın bir matematiği var.
Eyvallah, doğrudur.
Bunu tamam çözen bir insan yok ama biz bunun arayışçısı, aray- araştırıcısı olabiliriz.
Kesinlikle.
En azından yüzde seksen seksen beşe varan doğru tahminlerle, yüzde yüz olamaz hiçbir zaman. Bize Roy Johnson, İngiltere'de astroloji profesörü diyeceğim artık.
Muhakkak.
Bizim en son okulu bitirdik, üstte bir de sınavlara girdik. Saatler süren, sayfalar dolusu yazılar yazdık. En son diplomaya hak kazandık. Dediler ki Öner Döşer ve ekibi, etik dersi almadan bu diplomayı alamazsınız. İstediğiniz kadar sınav için.
Yani,
Bu sefer iki günlük bir etik dersine tabi tutulduk ve şunu unutmayın, dünyada hiçbir astroloğun bütün söyledikleri tamamen isabet etmez. Ölçü budur.
ya hiç kimsenin öyle bir şey yok. Tıp doktorlarının da öyledir. Bakın e, ya ben aynı zamanda tıp sektöründe olduğum için tıp doktorları da yüzde yüz iki kere iki dört ediyor diyemez zaten. Çünkü dünyada birçok bağımsız değişken var. Her şey her şeyi yönlendirebilir. O yüzden büyük olasılıkla öyle oluyorsa zaten bu doğru demektir yani bizim hayatımız için.
Öbür türlüsü tanrıcılık oynamaya girer. Ben her şeyi biliyorum dersiniz ve bu sefer kehanetin terse dönmesi gibi bir kural vardır bu tip spiritüel çalışmada.
Tabii.
Mesela siz şakasına tarot falı bakıyorsunuz veya şakasına kahve falı bakıyorsunuz. Her dediğinizde çıkıyor. Tabii ki astroloji asla fal değil, bunu tırnak içinde söylüyorum. Ben sadece örnek veriyorum. Veya astrologsunuz ama canınız astrologluk değil de kahincilik oynamak istiyor.
Evet.
Ve karşınızdaki insana adeta Tanrı'dan o bilgileri almışsınızcasına o hesap ve astrolojik tahmin boyutunu aşarak ahkam kesmek var astrolojide olması gereken bir şey. Astrolog ahkam kesmeli son noktada. Ama onun boyutunu şaştığınız takdirde kehanetler terse dönmeye başlar. Bakın buradan bizi dinleyenlere söyleyeyim. İnsanlara çok önemli bilgileri hissettiniz, rüyanızda gördünüz, kocası ölecek veya başına bir şey gelecek. Bunları direkt olarak söylerseniz bir süre sonra tersine döner ve o kehanetler sizi perişan eder. Dolayısıyla astroloji gibi bir ilimde işini hakkaniyetli yapmayanların veya sürekli kehanet yöntemleriyle aşırı meşgul olup insanlara iyi, kötü bir sürü haber, e ben gerçeği söylerim, kusura bakma ben yalan söyleyemem. Ben bir şahidim, bir arkadaşımız bir gün hani öyle emin bir şekilde senin hocam seni anlatıyor. Ben gerçeği söylerim dedi. Dedim ama gerçek her gerçekte söylenmez yani. Her söylediğin doğru olsun, her doğru yer yerde söylerim. Kadını perişan etti, soktu aklına ve ne oluyor biliyor musunuz? O insanın hayatı, kendi hayatı tepe taklak oluyor. Gerçekten başı bir türlü beladan kurtulmuyordu. Yani birine kehanet yapacağım diye kendinizi tehlikeye atmayın. Bir şeyleri bilmek zorunda değilsiniz en yüksek şekilde. Siz insansınız, doğaüstü bir varlık değilsiniz. Hiçbirimiz değiliz.
Tabii ki sizi desteklemek adına şöyle söyleyeyim. Şimdi insanın kalbine gelen, yani bu hissi kalbel vuku dediğimiz meseleler iki şekilde gelir. Bir rahmani gelir, bir de şeytani gelir. Bunun Kur'an'da da yeri vardır zaten. Eğer astroloji gibi öngörüleri yüksek, altıncı hissi ya da kalp gözü, üçüncü gözü vesaire neyse işte, onlara açık olan kişiler bazı konularda insanlara direkt bu şekilde söylemler yapıyorsa bunu iki kere kontrol etmeli. Çünkü rüyalarda bile eğer rüyada kötü bir şey varsa Peygamberimiz der ki bunu sakın ha kimseye söylemeyin. Havada uçan kuştur. Dillendirildiği anda yere düşer der. Bu Peygamberimizin hadisidir birebir. Yani burada bu da ne demek oluyor? İş gerçekleşir demek oluyor. Söyleyene de, muhatap olan kişiye de büyük sıkıntılar açar demektir. O yüzden bu konuda herkesin dikkatli olması lazım. Rüyalar konusunda da.
Benim manevi yönüm de vardır. Hani böyle çok her zaman hissettirmediğim ama şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Mesela bir insana gittiniz. Size çok kötü şeyler söyledi ve size çok kötü hissettirdi. Oradan çıktınız, ona her ne kadar inanmak istemeseniz de başınıza onun söylediği şeyler gelmeye başladı. Ve o insanla ilgili sempati, e, muhtaçlık, korku arası bir duyguya girdiniz. Ve dediniz ki ya tamam bana kötü şeyler ama dedikleri de çıkıyor, ben şimdi ne yapacağım? Ve tekrar o insana gidersiniz. Psikolojik olarak bu bir korkuyla kendine çekme yöntemi. Şimdi bunun iki tane açıklaması var. Bir İslami, dini, her dine göre aslında açıklaması var. Bir de bilimsel açıklaması. Ne kadar inanmak istemeseniz de buna inanırsınız. Bu hipnotik bir kalıptır. Daha önce de söyledim. Hipnotik kodlama. Bir insan size kendinden çok emin bir şekilde kötü bir söz veya iyi bir söz söylerse o size bir hipnotik kodlama yapmış oluyor. Bu oyunlara gelmeyin bir. İkincisi, bu tip şahıslar dark side denen o karanlık güçlerle birlikte işbirliği yaptıkları için aslında filmlerdeki bu hep söylüyorum, ruhunu şeytana satma olayı gerçek. Kişi statü için, yükselmek için, bir takım bilgileri almak için bilgi hırsızlığı yapan varlıklarla işbirliği yapabilir.
İşte şeytani.
Ve o varlıklar onu haklı çıkarmak için çalışırlar. Şimdi beraber işbirliği yapıyor, oradan çıkıyor, gerçekten başına bir şeyler gelmiyormuş.
Muhakkak.
Ya da onu dinliyor, istediği parayı veriyor, onun desteğini kabul ediyor kişi. Bu sefer İnanın bana çok kısa süreliğine ama işleri düzelmeye başlıyor. Mesela biriyle tanışıyor, iş buluyor, diyor ki aa yaptıkları diyor işe yaradı diyor. Halbuki bunlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani e, bir takım varlıklar insanları kandırmak için bazı insanlara musallat olurlar ve onlara güzel dünyalar gösterirler. Aslında o dünyalar fakir ve kötü yerlerdir.
Çok iyi.
Dolayısıyla bu da bir kısa süreli illüzyon gibi. Yani onun için kime gittiğinize, kimden kehanet aldığınıza, kimden bilgi aldığınıza çok dikkat etmek zorundasınız. Bunun çok hayati, çok tehlikeli sonuçları olabilir. Allah muhafaza. Evet.
Bunun bir dalı daha var. Bu nazar ve büyü meselesinde özellikle üfürükçülere, büyücülere, cinci hocalara vesaire gidiyorlar. Aynı şekilde hiç büyü olmasa bile herkese büyü var, büyü var deyip işi hakikaten yapan birkaç kişi vardır.
Evet.
Ona bir şey demiyorum ama bu kişiler şunu yapıyorlar. Onları kendilerine abone edebilmek, yani sürekli para alabilmek için çeşitli vefk dediğimiz yazılar, çiziler, muskalar, yok işte suyun içine atmalar, içmeler gibi meseleler veriyorlar. Ve onlara da artık büyücü, cinci dediğimiz kişilerin yanındaki o negatif var, varlıklar onlara da musallat oluyor. Böylelikle sürekli sürekli bu bir kısır döngüye giriyor. Sürekli sürekli o kişilere gidiyorlar. Hatta bu olmasın diye ben bu işi iyi bildiğim için, bildiğim için derken şöyle söyleyeyim, bu camiadakileri iyi bildiğim için, sırf böyle bir şey olmasın diye ben böyle bir kitap yazdım. Büyü ve Nazardan Korunma diye bir kitap yazdım.
Evet, ben
Sizde de varmış, okumuşsunuz.
yani sizi tanımıyordum. Bu kitap dedim Rahmani. Doğru bir şeyler yazmış.
Eyvallah.
Alayım dedim. Niyetine.
İnsanlar bu yollara başvurmasın diye sadece Kur'an'dan çıkarttım ben o vefk ayetlerini yazdım. elli sayfa civarında bir yer ve esmalar da var içinde. Onları yaparsanız zaten kurtulursunuz. Zaten mesele burada Allah'a sığınmak. Şimdi maalesef bu işleri suistimal etmek, insanın kendisinin geleceğiyle alakalı kaygılar, korkular, endişeler ya da yakınlarının durumu, hali, bunların merakı insanın başına bayağı bir işler açıyor. Onu da belirtmek isteyeyim, onlara da gitmesinler.
Benim de başıma bu tarz şeyler geldi. Git giderdik işte fal baktırırdık. Ondan sonra başımıza türlü türlü şeyler geldi. Ruh da çağırdık. Herkes yapmıştır o işleri. Adıma inandığım kadar inanıyorum çünkü biliyorum. Yani yaşadığım tecrübelerim var. Eğer bir astrolog, kahin, medyum da olabilir bu. Yani imam bile olabilir. Bir insana gittiniz. O insana gittikten sonra kendinizi kötü, çok feci, özgüveni e, gitmiş, yıkık ve dağınık hissediyorsanız orada bir şeytani enerji var. Ve e, mümkünse kim olursa olsun görüşmeden önce online bile olsa şu aura bedeninizi, fermuarınızı çekin. Besmeleyle ben çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım enerji bedenimi bana gelebilecek bütün tehlikeli etkilerden korumaya alıyorum, sana sığınıyorum. Veya kendinizi, dualarınızı okuyun. Veya üzerinize dikkat çekici bir taş, bir şey veya işte biz büyüklerimiz şey derdi, ayağınızı çapraz yapın. Enerji geçişini zorlaştırırmış. Böyle şeyler de var. Yapıyorum ben Hani doğru yanlış yapıyorum bir şekilde. Ama yine de bazen korunamadığımı fark ediyorum. Artık göz şuası mı, söz mü, başka bir şey mi, bir insanın hayatıyla çok hemdem olup onun hayatının detaylarını gördükçe yaşanan bir sıkıntı mı bilmiyorum. Bu işlerin altına elini koyan insanlar benim gibi birçoğu bakacaksınız ki hayatında ölümcül şeyler yaşamışlardır. Ve çok zor buna kanaat getirdim. Ben çok zor kabullendim. Astrolog yazmak için de aylarca emin olamadım, yazmak istemedim.
Evet.
Çünkü bu bir sorumluluk.